Günaydın arkadaşlarım. Dedim kimse gelmeden, kimseye gitmeden canlarımla bayramlaşayım dedim. Bu arada bayramınız mübarek olsun. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz bugün? Vallahi ben de çocuklarımı bekliyorum, torunlarımı bekliyorum. Gelirlerse bekliyorum. Bugün evdeyim yani, bayramın birinci gün. Dedim canlarımla bayramlaşayım dedim. Kendimi sorumlu hissettim yani. <laughs> Canlarım benim. Ee, nasıl geçiyor bayramınız canlarım? Evet. Kiminiz kurban kesiyorsunuz, kiminiz bayram ziyaretinde. Öyle değil mi? <laughs> Allah sağlık versin, sıhhat versin de nice bayramlar gelsin canlarım, arkadaşlarım. Ay bu gözüm niye böyle yine mor çıkıyor ya? Of. Aman Allah, böyle mi dursam, elimle mi tutsam acaba? Ah canlarım. Ben de işte böyle bayramda şu an yalnızım. Çocuklarım gelirse, torunlarım gelirse bayramlaşacağız inşallah. Bir hava sıcak çok. Of. Sabah rutin temizliğimi yaptım. Duşumu aldım. Çok sıcak çünkü. Dedim canlarımla bayramlaşayım. Kamerayı açayım da dedim. Canlarım benim. Hepinizi kucaklıyorum, öpüyorum doya doya. Allah herkesi mutlu etsin. Torunlarıyla, çocuklarıyla. Bu bayram, şeker her bayramda öyle de gerçi. Ee, küsler barışma bayramı canlarım benim. Kimseyle küs kalmayın. Herkesle barışın. Herkes iyi olun. El ele, kucak kucağa olun. Canım benim. Herkes birbirini sevdiğini söylesin. Ziyaretlere gitsinler büyüklerine, küçüklerine. Uzakta olan oğlum aradı. Bayramlaştık. Erkek torunum var. Melih sağ olsun mesaj çekmiş bana. <laughs> Ona çok mutlu oldum. Yakınımdakiler daha çekmediler, aramadılar. Onlar aramıyorlar. Ama uzaktaki torunum beni aradı. Mesaj çekti. Babaanne bayram kutlu olsun, nasılsın yazmış. Ben de yazdım oğluma. Buradan Yıldız'ımı da Hilal'ımı da öpüyorum. Diğer torunlarımı da öpüyorum. Hasret kaldığım torunumu da öpüyorum.
Nice bayramlara inşallah mutlu bayramlar olur inşallah. Önümüzdeki bayramlarda sağlıkla, sıhhatle kavuşuruz inşallah. Canlarım benim. Bütün herkesi öpüyorum. Abilerimi, ablalarımı, kardeşlerimi. Herkesi öpüyorum. Bayramlarını kutluyorum buradan. Canlarım benim. Arkadaşlarımı, can arkadaşlarımı. Az önce bir arkadaşımla daha konuştuk. O da bayramımı kutladı. Onu çok seviyorum. Ondan sonra bir arkadaşım daha var. Onunla mesajlaştık. Onu da çok seviyorum. Benim arkadaşlarım nadirdir arkadaşlar. Yani az ve özdür. Çok olup da dedikodu şu bu şu bu olacağına bir tane olsun iki tane olsun yeter bana. Her sırrımızı paylaşıyoruz. Her şeyimizi konuşuyoruz. Tamam herkesle konuşurum ama muhatap olmuyorum yani. Baktım dedikodu falan yapıyorlar, muhatap olmuyorum. <coughs> Böyle birkaç tane arkadaşım var candan. Öyle işte canlarım ya. Öyle mutlu olmaya çalışıyorum ben de. Bir de hava çok sıcak, habire terliyorum. Üf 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 üf. Aman Allah'ım of. Ay çayımı ısıttım arkadaşlar. Bir çay alayım kendime. Sabah kahvaltımızı yaptık. Güzel bir kahvaltı hazırladım oğlumla kendime. O kahvaltısını yaptı gitti. Ben de işte temizliğimi yaptım. Ortalığı falan sildim böyle. Çok sıcak. Ondan sonra duş aldım dedim. Canlarımla bayramlaşayım. <laughs> Güzellerimle. Ay ay. Öyle yani canlarım işte. Öyle. Arkadaşlarım. Tabii annem babam olmayınca tabii içim buruk yani. Sabahtan beri parça dilimde dolaşıp duruyor. Bayram gelmiş neyime? Anam anam. O parça sürekli <laughs> dilimde dolaşıyor. Bakalım ne olacak. <laughs> Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne yapalım? Ölenle ölünmüyor ki. Ölenle ölünseydi ben oğlum öldüğü zaman ölürdüm. Yani ölenle ölünmüyor. Gidenle gidilmiyor. Yapacak bir şey yok. Hmm, kız kardeşim aradı. Onunla bayramlaştık. Yeğenim aradı. Onunla bayramlaştık. Sağ olsunlar, var olsunlar. Arayanlar da aramayanlar da sağ olsun. Ne diyeyim canlarım ya. Aramayanlar da zor da arayın diyecek halim yok. Ben de tabii aradım, yazdım. Bayramlaştık işte.
Ay ay bu da ne böyle ya? Çok sıcak oldu. Bunu ne giydim ki? Üf, bir de kollu. Düşünsene. Gerçi altta bir şey yok ama sırf gömlek. Hmm. Öyle öyle arkadaşlarım işte. Gelinim mesaj atmış, küçük gelinim. Bayramımı kutladı annem. Bayramı kutlu olsun yazmış. Ben de ona yazdım. Öyle işte canlarım yani. Sizleri çok seviyorum canlarım. Beni izleyenler, izlemeyenlere teşekkür ediyorum. İzleyenler abone olsunlar lütfen. Yani YouTube kanalda ben de e, payıma düşeni almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü başka bir geçim kaynağım yok şu an. Abonem bin olursa kazanmaya başlayacakmışız. Bilmiyorum yani. Of. Tam bilmiyorum kurallarını. Eğer para kazanmaya başlamış insanlar arkadaşlar varsa bana yazsın ya. Ben bu konuda bilgim yok biliyor musunuz arkadaşlar? Ne zaman kazanılıyor, ne zaman abone kaç olunca kazanılıyor, dinlenme oranı ne kadar olunca kazanılıyor. Onu bana yazsanız çok memnun olurum. Canlarım. Mesela YouTube kanalı açtım ama hesap numarası e, bırakmadım yani kanalıma. Onu sonra arayıp söylüyorlar mı? Biz mi yazıyoruz? O konuda da bilgi vermenizi istiyorum. Mümkünse eğer. Okşan Hanım sen bana yazar mısın? <laughs> Sen bayağıdır beş altı yıldır herhalde YouTube'cusun. Ee, ya da Ceylan Özdemir Hanım. Hemşerimsin ha <laughs> Ceylan, bu arada, bu arada hemşerimsin benim. <laughs> Sivas. Ben Sivaslıyım. Senin eşin mi Sivaslı? Sen mi Sivaslısın? Ben onu anlayamadım. Yoksa ikiniz de mi Sivaslısınız? Bana da abone olun lütfen. Ceylancığım. Okşancığım. Ha bu arada bir, bir tanesini daha çok seviyorum. Severek izliyorum. Nalya. Nalya bu arada senin de bayramını kutluyorum canım benim. Okşancığım senin de bayramını kutluyorum. Ceylancığım senin de bayramını kutluyorum. Çocuklarına mutlu ol inşallah. Sağlıkla, sıhhatla. Ee, e, cansınız ya vallahi. Nalya seni de çok seviyorum canım. Seni de izliyorum buradan. Kocaman öpüyorum seni de.
Eşinle mutlu yıllar dilerim. Türkiye'de okumuşsun, ne güzel. <laughs> Türkiye'ye gelirsen bana da beklerim. Gelmeni beklerim yani. Ben Mersin'de oturuyorum. Yani kapım her zaman açık. Herkes açık. Okşan Hanım'a da, Ceylan Hanım'a da, kim gelmek istiyorsa yani herkese. Yolunuz düşerse buyurun, beklerim yani evime. Canlarım benim. Hepinizin bayramını kutluyorum tekrardan canlarım benim. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Ben de yalnız başına bir kadınım. Bakalım YouTube'dan kazanırsam eğer ya sevinirim yani. Çünkü başka bir gelirim yok. Sigortam yok, emeklim yok, bir şeyim yok. Canlarım benim. Öpüyorum size. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi bayramlar tekrar. Canlarım benim.